Arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum var. Arkadaşlar yeni dev MyClub parası çekilişimiz başladı. Çekilişimiz arkadaşlar 30 Mart tarihinde YouTube hikaye kısmından açıklanacaktır. Çekilişimizde arkadaşlar bir kardeşimize 2150 MyClub parası, bir kardeşimize de arkadaşlar 1050 MyClub parası satın alacağım. Yani iki kişilik çekilişimiz devam ediyor. Çekilişimize arkadaşlar katılmak için ne yapacaksınız? Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Çekilişimiz dediğim gibi 30 Mart tarihinde YouTube hikaye kısmından açıklanacaktır. O zaman hemen videomuza geçelim. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane ötesi bir bilgilendirme videosuyla beraber karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber 31 Mart Perşembe günü gelecek olan etkinlikler hakkında bilgiler vereceğim. O yüzden lütfen videomuzu atlamadan izleyin ki detaylı bir şekilde anlayın. Dün de arkadaşlar 31 Mart Perşembe günü, yani bu hafta Perşembe günü gelecek olan Player of the Week, yani haftanın takımı oyuncular hakkında detaylı bir bilgilendirme videosu geldi. O videomuzu da izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Ronaldo gibi, Lionel Messi gibi, Neymar gibi hem ülkelerin hem de arkadaşlar bizlerin oylarının, yani bizlerin oyları ile seçilebilen oyuncular arkadaşlar. Hepsini derledim. Detaylı bir şekilde bilgilendirmemizi hazırladım. O videomuzda arkadaşlar izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar hemen şu kısa duyurumuzu da yapıp videomuza geçeceğim. Arkadaşlar bildiğiniz üzere kanalımızda çekilişimiz devam ediyor. Bir kardeşimize 1050 MyClub parası, bir kardeşimize de 2150 MyClub parası, yani iki kişilik çekilişimiz devam ediyor. Çekilişimiz arkadaşlar yarın bildiğiniz üzere açıklanacak ve yarın bomba gibi bir yeni çekiliş ile beraber karşınıza çıkacağım. Bildiğiniz üzere arkadaşlar kanalımızda etkinlik bu şekilde ilerliyor. Çekilişimiz sonlandığında yeni bir çekilişimiz başlıyor. Arkadaşlar çekilişimizde dediğimiz gibi bir kardeşimize 1050 MyClub parası, bir kardeşimize de 2150 MyClub parası satın alacağım. Çekilişimize arkadaşlar katılmak için ne yapacaksınız? Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Yani arkadaşlar bir kardeşimize dediğim gibi 1050 MyClub parası, bir kardeşimize de 2150 MyClub parası satın alacağım. Bu kampanyada benden gerçekleştirdiği, yani benim gerçekleştirdiğim için bedavadan toplamda arkadaşlar küsuratını çıktığımızda 3000 MyClub parası kazanmış olacağız. Yani bunu da başlıkta da koydum. Bunu da detaylı bir şekilde göstermek istedim.
Bedavadan 3000 MyClub parası kazanmada son şansınız arkadaşlar. Bu şartlarımızı gerçekleştirerek sizler de çekilişimize katılabilirsiniz. Öncelikle arkadaşlar Iconic Moment, bu hafta Perşembe günü beklediğimiz ikonik takım Real Madrid takımı. Tabii ki de birkaç tane daha takım var ama hepsini detaylı bir şekilde göstereceğiz. İlk takımımızdaki oyuncularımız arkadaşlar BECKHAM, Casillas, Raul. Raul'un artık gelmesini bekliyoruz. Yeni gelen ikonlar arasında vardı bildiğiniz üzere. 99 derecesindeki santrafor isim. Bu arada max seviyeleri bu gördüğünüz dereceler. İlk seviyesi 99, pardon, max seviyesi 99 derecesine kadar yükselen santrafor isim ve takımımızın logosunda Real Madrid yaptığımızda 99 derecesine kadar yükseliyor büyük ihtimalle. Aynı şekilde BECKHAM, Casillas, üçünün de sevdiğim isimdir. Üçünün de gelmesini bekliyorum dört gözle. Bir diğer takımımız arkadaşlar Liverpool. Liverpool'dan da arkadaşlar aşağı yukarı aynı oyuncularımız var. Şöyle gösterdiğimizde de Gerrard olsun, Owen olsun ve Fernando Torres olsun. İlk seviyeleri 91, 89 ve 89 olmak üzere devam ediyor. Ama maxladığımızda 99, 99, 99 olarak devam ediyor. Orta saha isim, Santrofor ve Santrofor isim. Owen çok sevdiğim bir isim ki ona keza da Fernando Torres'i de seviyorum ama Fernando Torres şutlar falan gayet iyi. Ama bana Owen mı Fernando Torres mi deseniz ben belki Owen'ı oynatırım. Ama Fernando Torres'i dediğim gibi çok seviyorum. Gayet güzel performanslar sergiledi Liverpool takımında. Şimdi gelelim arkadaşlar Player of the Week'e. Ne kadar da detaylı bir şekilde bilgilendirme videomuzu da yapsak da etkinliklerin arasında Player of the Week'te geçtiği için göstermek zorundayız. Arkadaşlar Ronaldo'nun gelmesini bekliyoruz. Çünkü oylamada çok üst sıralardaydı. Aynı şekilde Lionel Messi ki ona keza Haaland. Haaland'ın gelmesini neden bekliyoruz? Bildiğiniz üzere arkadaşlar Borussia Dortmund takımıyla Konami'nin bir anlaşması yok. Yani partner takımı değil. Ve Borussia Dortmund takımı arkadaşlar ne kadar da gol atsa, Haaland 10 gol daha atsa, 20 gol daha atsa bir maç içerisinde Player of the Week'leri yani haftanın takımlarına gelmiyor. Onun için arkadaşlar böyle bir etkinliklerde gelmeyen oyuncuları daha çok kullanırsak oylarımızı arkadaşlar oy yöneliğinden gelmeyen oyuncuları kullanırsak nasıl söyleyeyim, Player of the Week'lerde de arkadaşlar o kadar eğlenceli olur. Atıyorum Lionel Messi zaten kendini kanıtlamış bir isim. Aynı şekilde Ronaldo. Zaten bir maçta nerede diyebilirsem gol atmadan bırakmıyorlar. Ki zaten gelmesi de normal. Ama Haaland'ın gelmemesi cidden normal değil.
Şunu söylemek istiyorum. Haaland arkadaşlar Borussia Dortmund takımında olduğu sürece <laughs> oyuna Playoff'lerde gelmez. Ama tabii ki de böyle etkinliklerde gelmeyen oyuncuları tercih etmemiz gayet güzel olur diye düşünüyorum. Tabii ki de bu benim görüşüm. Haaland arkadaşlar bekliyoruz. Ve son olarak da Mesut Özil'in arkadaşlar gelmesini bekliyoruz. Oylamalarda çok üst sıradaydı aynı şekilde Mesut Özil de arkadaşlar. Fenerbahçe'nin oyuncusu olan ofansif orta saha isim 87 derecesindeki orta saha isim olan Mesut Özil'in de gelmesini bekliyoruz. Şöyle bir de max seviyelerini göstertelim. 102, 100, 101, 101, 100 olmak üzere devam ediyor. Bir diğer arkadaşlar böyle bir nasıl söyleyeyim görselimiz de çıkmış sızıntı bilgi olarak. Bunları da göstermek istedim Playoff Week açısından. Legends Worldwide Clubs'e geldiğimizde de arkadaşlar gene 25.000 GP ve 250 MyClub parasına top açılımı yapabileceğimiz bir etkinlik olarak gelmesini bekliyoruz Perşembe günü. İçinde Johan Cruyff, Maldini, Petr Cech, Iniesta, Gerrard, Inzaghi, Figo, Cafu gibi efsane isimlerin de yer almasını bekliyoruz ve son olarak da Lizarazu'yu da göstermek istedim. İlk seviyesi 93, Maldini'nin de ilk seviyesi 88, Iniesta'nın 90, Gerrard'ın 88, böyle oyuncularımız ilerliyor. Bir de arkadaşlar ülkelerden olmak üzere bir Playoff Week'in gelmesini bekliyoruz. İçinde Gareth Bale'ın, Neymar'ın, Di Maria'nın da yer aldığını görüyorsunuz zaten. Ülkeler yani ülke maçları, milli maçlarda bildiğiniz üzere başladı. Arkadaşlar iki tane maç day'in gelmesini bekliyoruz ve iki tane maç day'den toplamda bildiğiniz üzere 200 MyClub parası ve 400 eFootball puanı kazanıyoruz. Open Challenge'ların gelmesini bekliyoruz. Euro Kulüp Challenge'ların gelmesini bekliyoruz. Teams turların gelmesini bekliyoruz. Gene Challenge'ların gelmesini bekliyoruz ve son olarak da arkadaşlar eFootball puanı ve MyClub parası kazanabileceğimiz olan maç day'lerden de gene toplamda haftada 4 tane geldiği için 400 eFootball pardon 800 eFootball puanı ve 400 MyClub parası kazanmış olduk. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da buraya kadardı. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuza like atarak ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açarak bizlere büyük desteği vermiş olursunuz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Cansınız, kralsınız. Bay bay.